Merhaba arkadaşlar, ben mikrofonu kaybettim. Bu bölümde size intro yapmıştım Happy Wheels'ın, onu göstereceğim. Burada, burada, burada. Onu göstereceğim, evet. İlk önce bu Google amcaya FlixPress yazıyorsunuz. Oraya bir dakika göstereyim ben size. Şöyle yazılıyor. FlixPress bu şekilde. Bunu yazdıktan sonra bitişik yazacağım sonra ben ayrı şey yazmışım. Bunu yazdıktan sonra da evet, bekliyoruz, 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 bekliyoruz ve bekliyoruz. Açıldı. Buradan kayıt oluyorsunuz. Ben Mert 555'im. Mesela şunu sevdiniz. Benimki şuydu: box, şufle, şu, şu. Mesela ben şunu çok beğenmiştim. Bu olabilir. Evet, bakın. Bu şekilde customize diyorsunuz. I, agree, customize now. Evet, buraya bir resim koyuyorsunuz. Örneğin bu. Ve gitti. Gene bekleyeceğim. Ne oluyor ya? Ya iyi, bunu bunu yapmayalım. Mesela bu ya yapma şunu bana ya. Nerede böyle şuraya yerleş. İçimden geldi, söyledim. Bu kısa olacak kesin ama sen böyle hata verirsen kısa olmayacak Google amca. Ve Happy Wheels'ın ikinci videosu yükleniyor. Psikopat dedi 49'da şu an, %50 diyelim biz çünkü %50 olmak üzere. Konuşmaktan dilim ağrıdı. Flix. Buraya Flix Press yazıyorsunuz. Bu çıkıyor. Buraya kaydoluyorsunuz. Kaydolmazsanız yapamazsınız çünkü. Bura Automated Templates öyle bir şey midir nedir bilmiyorum. Söyleyemedim işte. Buna Free Templates var. Oraya basıyorsunuz. Çünkü diğerleri paralı. Paralı yapmak isterseniz size kalmış. Yani bana, ben olmayacağım. Bunu demin gösterdim. O yüzden Customize'e bastıktan sonra I agree, Customize now. Eğer buradan almaya çalışırsanız hata verir. O yüzden Browse'dan Assassin mesela.
Assassin aç diyoruz. Buraya geliyor. Başka şeyler de yükleyebilirsiniz. Upload diyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve bekliyoruz. Ve böyle bir şey açılıyor. Eğer küçültüp yazıyı da alabilirsiniz ama ben şu an uğraşmak istemiyorum. Çünkü neden uğraşmak istemiyorum? Çünkü ben küçülttükten sonra biraz zar büyütüyorum. Zar zor büyütüyorum. Durun bir dakika. Bir şey yoktu. Evet. Next diyoruz. Next'ten sonra mesela buraya bir sürü resim koyduk. Bunların yapmak istediklerimizi koyuyoruz buraya. Sonra evet. Burada your title here denen yer var ya. İşte oraya bir şey yazıyoruz. Mesela ne yazalım? Assassin A'ya yetişebilsem ha. Assassin Creed. Assassin's Creed. Creed. Assassin's Creed. Evet. Yeah. Ve %54'te. Of, hızlı doluyor. Evet, Assassin's Creed. Bu Assassin's Creed olduktan sonra submit diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Ve bitiyor. Bu kadarlık. Yani zor bir iş değil yani. Siz de yapabilirsiniz. Sadece bir üye olmanız yeter. Üye olduktan sonra e-posta adresinize bir şey geliyor. O e-posta adresinden kontrol ediyorsunuz e-posta adresini. Yaptıktan sonra bu My Account denen şahısa tıklıyorsunuz. Şunun aynısı. Çünkü ben demin yaptım bunu. Evet, ve şu aşağı iniyor. Buna basıyorsunuz, bekliyorsunuz ve bu açılıyor. Evet, bakın. Şimdi bakın. Evet, görüyor musunuz? Böyle bir animasyonunuz oluyor. Mesela buraya kanalınızın resmi ve şuraya da kanalınızın ismini koyabilirsiniz. Bu böyle güzel bir program olmuş. Tebrikler yapana. Yani bu program diyorum, site olmuş. Siteyi yapan yani iyi bir düşünmüş. İyi düşünmüş. Her neyse, bu bölümü burada bitireyim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve benim Hasan diye bir arkadaşım var. O arkadaşım Bana Face'ten sormuştu bunu nasıl yaptın diye. Ben de şimdi söylemek istemedim. Çünkü yapamıyor. Böyle söyleyerek olmuyor işte. Ama böyle göstererek yapınca daha, göstererek ve söyleyerek yapınca daha basit oluyor bana göre. Sizi bilmem. Her neyse, bu bölümü burada bitiresim geldi. Bitiriyorum ve Hasan için bu video. Sadece Hasan için değil, sizler için de ayrıca. Evet, bu videoyu burada bitiriyorum. Herkese iyi günler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve ikinci söyleyişim biliyorum. Happy Wheels ikinci bölümde de bunu söylemiştim. Bari Happy Wheels'ten farklı olsun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Üçüncü oldu. Oley. Ve bu video burada bitti. Şaka yapıyordum. Tabii ki de şaka yapıyordum. Şaka yapmasam olmaz. <laughs> Benim üstün şakalarımdan biri işte. Örneğin Happy Wheels'ta da bunu yapmıştım. Evet. Evet, sanırım videoyu mu durdurdum? Ha, tamam. Evet. Bu bölümü burada bitiriyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Dördüncü kez oldu ya. Herkese iyi günler.